Dinini bilmeyen haddini aşar. Onun için de şeytan sizi Allah'la aldatmasın diyor Kur'an. Bakın, Allah'la aldatan şeytana değil bu hitap. Allah'la aldanana burada hitap. Yani emir, yani nehi aldatana değil, aldanana. Aldatanı şeytan olarak niteliyor. Şeytanın görevi şeytanlıktır. Bu iki ayaklı da olabilir, ayaksız da olabilir, görünen de olabilir, görünmeyen de olabilir. Ama burada asıl problem olarak vahiy aldananı görüyor. Aldatmasın diyor. Ey kulum, kırk beş dakika sonra yanındayım diyor telefonda. İnanmazsan telefondaki kod numarasına bak diyor. Bakıyor koda, Mekke kodu. Söyle, iste benden diyor, hangi peygamberimi istersin? İbrahim'i mi istersin, Muhammed'i mi istersin, Veysel Karani'yi mi? Bu arada Veysel Karani de peygamberler zümresine ilhak olmuş oluyor. Ve on yıl bu çete insanları, müminleri, samimi, saf ama cahil müminleri dolandırıyor. Tek bir kişiden iki buçuk trilyon götürüyorlar. Bu bir tipik vaka. Fakat sivri olduğu için dikkatimizi çekiyor ama sivri olmayan o kadar çok vaka var ki, birçoğumuzun etrafında o kadar çok olay oluyor ki buna benzer aslında. Aslında bu paketin içine girer. Okunmuş Yasin'e fazla para veren iyi dindar mı oluyor? Çok. İmanı kavi biri mi olmuş oluyor? Gazoz babada gazoz içenin imanı çok mu kavi olmuş oluyor? Beyaz güvercin beslemek mi daha sevap? Siyah güvercin beslemek mi daha sevap? Diyenin takvası böyle kallavi mi oluyor? Cenazenin önünde mi yürümek daha sevap, arkasında yürümek daha sevap deyince bu çok dindar mı oluyor? Yani bu kılı kırk yarmış mı oluyor? Yoksa bunun hesabı ne?
Şöyle arkasına doğru biraz yürüsen bu adamın, şöyle hayatına, şöyle yaşantısına, etrafına, oğluna, kızına, eşine, ticaretine, bakış açısına, siyasetine şöyle bir yürüsen neler bulursunuz? Veya Kur'an'dan ne bulursunuz? Allah'tan ne bulursunuz? Ve daha neler? Daha neler görüyoruz? Daha neler geliyor? İşte böyle bir yaygın cehalette ve dindarlığın cehalet üstüne inşasında o toplumu kandırmak çok kolay olur. Ve inanın o dindarlıktan, Allah'tan, peygamberden ve dinden başka herkes faydalanır. O dindarlıktan en çok da din düşmanları faydalanır. En çok hoşuna giden zümre de onlar olur. Çünkü böyle bir dindarlığın içinde şuur yok. İçinde bilinç yok, içinde niyet yok. Niyetsiz ibadet olmaz da niyetsiz din olur mu? Şuur olmayan dinde niyet yok demektir. Onun için sahte Mehdiler görürüz. Sahte Mesihler görürüz. Mütemehdiler, mütenebbiler görürüz. Tarihte çok. İşte böylesi ortamlarda yayılırlar. Üstüne düşeni yapmazlar. Fakat gözlerini ufka dikmişlerdir. Birilerini beklerler. Allah'ın kendilerine yüklediği vecibeleri yerine getirmek yerine yatarak birilerini beklemek daha kolay olur. Falan efendi, falan hoca, falan üstad bu meseleleri peygamberle gece görüşüyor, bize öyle getiriyor diyor bir tanesi bizzat. Dedim ki bu işler o kadar kolay oluyorsa Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer Ashab-ı Ridde konusunda birbirinin yüz seksen derece ayrı görüşlerdeydi. Hazreti Ömer bu görüşünden hiç dönmediği için Hazreti Ebu Bekir vefat eder etmez, hilafete gelir gelmez Hazreti Ebu Bekir'in içeri tıktığı herkesi bıraktı.
Çünkü birbirinin tam aykırı görüşteydi. Hazreti Ebubekir zekat vermeyenlerin irtidat ettiğine hükmetmişti. Hazreti Ömer ise bu hükümde değildi. E bu kadar uzun süre süren, Allah Resulüne bu kadar yakın olmuş iki kişi bir gece görüşü veremedi mi? Hem de o kadar uzun da zaman geçmemişti henüz. Mezar taze. Bu kadar kolaydı bu işler. Hazreti Ömer diyor ki, Resulullah'ın vefatından sonra Kur'an'ı cem etme hususunda çok düşündüm. Ve en sonunda işte şu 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 gerekçelerle cem edilmesine. Kur'an'ın cem'i bu, başka şey de değil. E bu kadar düşünmene ne gerek vardı ey Ömer? Bir gece görüşü vereydin. Medine'de hemen zaten burnunun ucunda. Hem tanımaz değilsin ki. Ömrün beraber geçti. Anam babam sana feda olsun dedin. Daha buğusu üstünde Allah Resulü'nün. Hazreti Ayşe on beş bin cana mal olan Cemel vakasına katıldığı için bir ömür üzülmüştü. Gerekçeleri vardı kendince ama isabetsiz olduğunu daha sonra anladı. Allah Resulü'nün eşi aynı yatağı paylaşmışlar. E bir gece görüşü vereydin ya Ayşe yani. on beş bin cana mal olacak böyle bir maceraya girmek yerine. Bu işler o kadar kolay olmuyor demek ki. Daha çok şey sayabilirim. Ama Allah aşkına bu nasıl dindarlık ki bu kadar basit soruları dahi soramıyor. Hem arif hem alim olan Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh için menakıbında bir şey anlatılır. Bulutların içinden bir ses gelmiş, ya kulum Abdülkadir diye. Hadi oradan melun demiş, yekten böyle, hiç tereddüt etmeden. Demişler ki üstad, ne biliyorsun hemen öyle melun diye? Allah'ın sesi tek cihetten mi gelir demiş. Gelse. Bilgi bu. Bilenle bilmeyen işte bu. Sihirbazlar neden iman ettiler de Firavun neden iman etmedi? Temel bir fark var. Sihirbazlar alim idiler. Sihirle sihir olmayan şeyi ayırt edebilecek bilgiye sahiplerdi. Bilenler iman etti. Bilmeyenler değil.
Onun için bilmeyeni kandırırlar, aldatırlar. Fakat mazeret mi? Hayır. Küfrün mazereti olmadığı gibi dalaletin mazereti de yok. Bid'atın mazereti de yok. Sapmanın mazereti de yok. Cehalet mazeret değildir Allah katında. Çünkü öğrenebilir. Aklı varsa cehalet mazeret değildir. Aklı yoksa cehalet mazerettir. Çünkü la akle lehu ve la dine leh. Ondan mükellefiyet kalkar. Mükellef değildir. Aklı var da cahilse mazeret değildir. Çünkü akıl öğrensin diye verilmiştir. Aklın hakkı öğrenmektir. Hakkı verilmemiş bir akıl ihanettir.